Yeni bir videoma hoş geldiniz. Ya ışık mı yaksam yine? Işık! Böyle daha mı iyi? Kalite. Evet. Yeni videoma hoş geldiniz. Menemen yapıyorum. Burada semillerim falan. Burada dizim. Yumurtalarım. Havaalanına gittim geldim. Arkadaşlar ya. Çekim yapmadım. Ne yapayım şimdi orada çekim? Çocukları uğurladım tatillerine. Götürdüm havaalanına. Sonra oradan çıktım geldim. Lidl'e uğradım hemen. Birkaç semil aldım. Böyle burada ekmek. Ve şöyle birkaç çikolata lazımdı. Cumartesi gün için. Onun için bir de onu aldım. Ve evime geldim. Başka bir şey yapmadım. Şimdi canıma menemen hazırlıyorum. Burada kahvaltı. Doğrusunu isterseniz benim de canım acıktı. Canım acıktı, evet, benim canım acıkıyor böyle. <laughs> Karnım acıktı arkadaşlar. Şöyle bir beraber kahvaltı edelim dedim. Böyle şeylerin, domateslerin içinden biraz yumuşamışları seçiyorum. Onları menemene kullanayım. Çürümesinler hem. Yani bayağı çok yapıyorum ha, görüyorsunuz. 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 Bakın. İzleyeceğiz. Menemeni Cihan da çok seviyor. Ben de. Şöyle birazcık daha doğrayayım. 2-3 daha yumuşamış şurada domatesler var. Onları da doğrayalım. Menemenin içinde yenisi. Çürük değil ama sadece yumuşamış. Bunlar. Halbuki bunlar böyle elde yiyecek domatesler de. Menemene büyük domateslerden diliyorum ama şimdilik bunlar aradan çıksın. Evet, çocuklar tam 2 hafta yoklar. Altayım yok. Eminim Altayım yok. Altayım. Olsun, tatil yapsın, gelsin, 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 gelsin. Uçağa bineceğim diye nasıl seviniyor. Sanki 2 yaşında ne anlıyorsa arkadaşlar. Uçağa bineceğim diyor. Miley mesela bakın 4, 5, 6 yaşında yaptığı tatilleri doğru dürüst hatırlamıyor çocuk ya. Niye hatırlamıyor ben anlamıyorum. He, ne yapmıştık orada? He, ne vardı orada deyip duruyor ikide bir böyle. Dün çekimlerime devam etmedim arkadaşlar. Kalite o kadar kötü. Yazanlar olmuş, ses kalitesi güzel değil, işte kamera kalitesi güzel değil falan. Dedim ki ya ara vereceğim, telefonla çekmeyeceğim kameram gelene kadar, ya da böyle devam edemem yani. Ya rezil oldum. 8 senelik YouTube yapan biz veya ben böyle bir görüntülerle yani olmadı arkadaşlar. Onun için dün başladım, ondan sonra kestim. Dün hiçbir çekim yapmadım. Bugün sabahta yapmadım. Sözde bugün ben öğleden sonra 2 gibi böyle gidecektim. Kameramı alıp gelecektim. Böyle kırık dökük işte böyle bir şeyler çekim yaparım diyordum. Ama yetiştiremedim. O kadar çok işlerim vardı ki onları yaptım sabahtan. Yoruldum. Videomu daha bile yani şu saate kaldı. Onu daha yeni montaj ettim. Ve Yemek yapmaya bile dermanım kalmadı arkadaşlar. <laughs> Bak burada pizza böyle. Bunları fırına sürdüm. Cihan'ıma bugün yemek yapamadım. İş yerine yetiştiremedim. Dedi anne önemli değil. Bugün yapma, işlerin bayağı çok. Şimdi bu kamera bizim eski kameramız. Bir Sony kameramız. Bununla da bir zamanlar çekim yapmıştım. Şimdi bunun kalitesi nasıl? Böyle çekim yaparken anlayamıyorum arkadaşlar. Problem orada. Ne zaman şeye alsam, bilgisayarıma alsam o zaman kalite anlaşılıyor. Orada değişiyor Auflösung böyle. Tabii ışık her zaman için hangi kamera olursa olsun ışık devamlı çok önemli bir şey. Aha videom bitti. Onu hemen bir yükleyeyim. Ne kadar kaldı gitmemize? 15 dakika mı kalmış? 15 dakika kalmış. Yani ışık çok çok önemli zaten. Tabii ki ışık olunca ama bakın burada, şurada en mühim burada çekim yaptığım zaman çok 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 çirkindi arkadaşlar. Çok çirkindi. Bakalım bununla çekmeye devam edeyim. Bugün şeye gideceğiz. İşte dansı var Miley'in. 2 hafta mı gitmedi Miley? Bir hafta mı gitmedi? Bilmiyorum artık, unuttum bile. Bakın şunu yaptım. Geçenlerde bunu almıştım. Rusti Helles Ofenbrot. Ekmek gibi. Bu çok güzel oluyor. Ben bunu çok seviyorum kendime. Dr. Wagner. Dr. Wagner değil mi? Yanlış bir şey söylerim. Wagner pizzanın. Evet böyle. Yani sizin anlayacağınız durumlar böyle. Yarın inşallah Mary Kay partim var. Bir arkadaşın evine gideceğim. O da işte kameraya yakın olan yerde. Oradan diyorum kameramı alayım. Oradan da partiye geçerim. Oradan da oradan da. Tekrar tekrar <laughs> gitmeme gerek kalmaz. Elim bir yere değdim. Kameraya alışık değilim. Gerçi yani bunun şekli mekli de aynı da. Yani aynen bir daha bir daha gitmeme gerek kalmaz dedim. Onun için yarına bıraktım. Şimdi videom bitmiştir. Hemen bir yükleyeyim. Kamerayı şöyle test edelim. Miley sınıfında video çekmiş. Bakalım bunun kalitesi buralarda nasıl? Kamerayı test ediyorum. Bu kamera buralarda nasıl çekiyor diye. Bu sarı mı? Aç bakayım. Bu kapıda var ya mübarek. Karanlıkta tabii. İyi be. Miley sence? Miley kamerayı görüyor sanki de. Hava daha resmen aydınlık. Aydınlık. Karanlıkta geliyorduk hep buraya Miley'le. İn kız. İn. İn. İnmiyor. Hocası gelmeden önce bekliyor. Buradan camdan görünüyor. Geldiği gelmedi. Onun için bekliyor. O oraya girsin, Miley de insin diye. Vallahi arkadaşlar ben arabamı buraya park ettim. Burada park bulması çok zor oluyor. Tam karşısında buranın dans stüdyonun. Türk Market hemen şurada ön tarafta. 2 dakika. Oraya yürüyerek gideceğim. Fazla bir şey almayacağım. Öylesine bakacağım. Vallahi alışveriş falan etmeyeceğim artık. Etmeyeceğim. Sadece bir içecek alacağım. Kendime içecek almayı unutmuşum her zaman. Arabanın içine oturacağım. Burada Miley'i beklerken dizi bakacağım. Planım bu. Bakalım. Öyle düşünüyorum. <laughs> Sucuk görürsem Angebot'ta belki alırım. Bak ona garanti veremem. Hadi Miley viel Spaß. 2 hafta sonra tekrar dansa. <laughs> Herkes sana bakıyor.
Türk marketinden böyle çikolatalı gofret aldım. Kahve aldım kendime. <laughs> Arkadaşlar burada dışarıda yiyorum. Ve buradan da Mile'yi seyredebiliyorum. Buradan görünüyorlar camdan. Onları buradan seyrediyorum. Fazla yakına gitmek istemiyorum. Orada oturaklar var aslında da. Ya ayıp olur şimdi oraya oturmak. <laughs> Onun için buraya böyle dineldim. Gofretimle kahvemi buraya Instagram'a da çektim bakın. <laughs> Şey yapıyorum, vakit geçiriyorum. Yaz gelsin daha iyi olur burada beklemek. Yani beklemek iyi bir şey değil de yani. <laughs> Nasıl anlatayım ama sıcak olur. Ne bileyim, şuraya kenarıya köşeye oturursun. Ama 10 dakikası kaldı. Ben Türk marketinden şöyle şey yapıyorum, bir tur atıp çıkıyorum diyene kadar zaten 15 dakika geçti. Bir telefon görüşmesi yaptım. 15 dakikada öyle geçti. Yani zamanı bugün de böyle <laughs> geçirdim burada. Lambamı size göstermedim daha. Güneş enerjisiyle doldu burada. Şuraya astım. Burayı böyle ışıklandırıyor bakın. Şöyle. He? Yeterli mi sizce şimdilik? Silas nereye gidiyorsun? Silas soğuk. Gel buraya. Gel. <laughs> Bence güzel. Böyle şimdilik yani şimdilik bakın şimdilikten bahsediyorum. İdare eder. Ben ileride böyle şu etrafa şey yapmayı düşünüyorum. Hani ışık yapmayı düşünüyorum. Şuraya yukarıya da bir şeyler asmak istiyorum lamba. Buradan da ışık vursun diye. Ama bu iyi. 10 euroya aldım bunu, bu lambayı. 10 euro. Aslında daha güzel asılabilir de. Şöyle astım şimdilik ben bakalım. Yani buradan alıp başka yere de asabilirsiniz icabında. Işık nerede gerekiyorsa mesela oraya götürebilirsiniz. Ama ben şimdilik buraya dedim böyle asayım. Heh, şöyle. <laughs> Tamamdır bu iş. Oturma odamın bir köşesinde böyle çamaşır yığını var. <laughs> Benim canımın çamaşırları, benim canım bavul hazırlayacak. Şeye gidiyor futbol takımıyla, kamp mı diyorlar, kampa gidiyorlar. Onun için bunları buraya hazırladı. İşten gelince bavulunu hazırlayacak. Kameramın aküsü bitiyor. Aküsü bitiyor da şurada böyle bir şarj şeyi buldum. Bunu takınca şarjı, akü dedim değil mi? Şarjı doluyor ama şey yazıyor kamerada. Bu bunun orijinal değil yani. Bununla şarj yapmayın diye böyle İngilizce yazı geliyor. Ne yapayım? Bir de bunun şarjını mı şeyini bulayım arkadaşlar. Neyse bunu ben bir şarj yapayım. Ben pijamalandım bile hemen. <laughs> Pijamalarımı giydim. Nasıl lezzeti? Bir tek çikolatayı sevmiyorsun sen aslında. Güzel mi?
Ja.
Bak Mine orada kabı kalmış.
Egal.
Egal. Altay gibi egal. Bir tane deneyebilir miyim?
Şu çikolatanın hepsini koysana. Güzelmiş. Ne olmasa ben üşeneceğim bunu yapmaya. Yeni bir günden günaydınlar. Pijamalarla falan yine çıktım kameranın karşısına. Ama arkadaşlar ilk çektiğim, önceki çektiğim şeyleri, sahneleri montajladım. Kalite iyi gibi duruyor. Lütfen yorumlara siz de yazın arkadaşlar. Kalite nasıl, iyi mi? Telefondan daha iyi tabii ki fark ettim ama bir kaliteye nasıl olduğuna bir bakın. Hem test edeyim dedim. Önce bir videoyu montajlayayım dedim. Saat 10.30. Ben bugün saat 12'de evden çıkmak istiyordum aslında. Bakalım yetiştirebilecek miyim? Hazırlanacağım, çıkacağım daha. Şimdi ben buraya böyle bantlarımı sipariş verdim. Yine bantlarımı arkadaşlar hep böyle gösteriyorum. Şeyden, Funda'dan sipariş veriyorum. Bu ginsengli bantlarım bel ağrım için falan. Bu Algom Omega yazıyor. Bu vitamin A. Bu vitamin B6, zink bir şeyler, vitamin B. <laughs> Şimdi bu bel ağrılarım için bu kesin zaten ben bunu hep kullanıyorum. Funda'ya yazdım, eşine Bülent'e dedim bana bant lazım. Onlar da dedi ki Aynur abla sen bu ara bayağı bir streslisin, yorgunsun. Sana birkaç daha böyle bant sipariş verelim. Ben sana kullanımını göstereceğim, anlatacağım dedi Bülent. Ondan sonra enerji gelecek sana, daha kendini böyle yorgun hissetmeyeceksin dedi. Onun için bunları da aldım böyle. Ve tabii kullanımını şu an bunların daha bilmiyorum. Ne kadar kullanacağım, nereme yapıştıracağım. Bunu bildiğim yok daha ama bunu kesin biliyorum. Duş aldıktan sonra yapıştırıyorum. 2-3 gün belime duruyor. Bunu normalde yapıştırabilirsiniz. Yani böyle enerji için falan bu birebir arkadaşlar. Yani bunları da buraya böyle dizdim. Gelince bir bakayım diye hemen Funda'ya da resim gönderdim. Kız bak şunlara bir dedim. Bak ne yapacağım ben bunları böyle diye. Neyse ben kullanayım da size detaylı bilgi veririm arkadaşlar. Şimdi fazla bir şey demek istemiyorum. Bu vlogumu bitiriyorum ve yeni vlog video başlayacağım inşallah bugün akşam. Hazırlıklar var, hazırlıklar. <laughs> Onu da ayrı bir videoya başlayayım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın tabii ki. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.